Merhabalar. Tinkercad ile Arduino derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte R G B Led nedir, Arduino ile nasıl kullanılır konusunu işleyeceğiz. Eğer siz de hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Geçen derslerimizde L E D'ler dijital ve analog olarak nasıl kontrol edilir konularını işlemiştik. Bugün ise R G B L E D'i yine dijital ve analog olarak nasıl kontrol edebileceğimizi öğreneceğiz. R G B Led adından da anlaşılabileceği gibi kırmızı, yeşil ve mavi renkli üç adet L E D'i bir araya getir-, getirilerek tek bir L E D halini almasından ibarettir. Biliyorsunuz ki L E D'lerin katot ve anot olmak üzere iki adet ba-, iki bacağı bulunmaktadır. Doğal olarak R G B L E D'de altı bacak olması beklenir. Ancak R G B L E D'lerde bir bacak ortak olarak kullanıldığından toplamda dört adet bacağı bulunmaktadır. İki çeşit R G B Led bulunmaktadır. Ortak olan bacağı anot olan R G B L E D'ler ve ortak olan bacağı katot olan R G B L E D'ler olmak üzere. Şimdi Tinkercad'den bakın şu arama bölümüne R G B yazdığımızda bir tane R G B Led alabiliriz. Bu arada Tinkercad'de ortak bacağı katot olan R G B Led bulunmaktadır ama biz diğer R G B L E D'i de sizlerle birlikte öğren-, öğreneceğiz bu dersimizde. Bakın bu ortak bacağı katot olan R G B L E D'in hemen sol tarafında bulunan L E D kırmızı L E D'dir. L E D'i temsil eder. Yine ortak olan bacağın, katot olan bacağın sağ tarafında bulunan L E D mavi, diğerinde ise yeşili temsil eder. Ama gerçekteki L E D'ler bu şekilde değildir. Gerçekteki L E D'ler ortak bacağı katot olan L E D'lerde de şu mavi ile yeşilin rengi yer değişiktir. Tinkercad bu şekilde tasarladığı için biz de bu şekilde kullanacağız. O yüzden gerçekte kullanırken buna dikkat etmenizde fayda var. Şimdi peki devreye nasıl bağlıyoruz? İşte az önce gördüğümüz gibi bakın buradaki örneğimizde görüldüğü gibi işte kırmızı olan bacağımızı mesela atıyoruz on bir nolu pine bağlamışız. Daha sonra mavi olan bacağımızı dokuz numaralı pine ve on numaralı pine ise yeşil olan bacağımızı bağladık. Ortak olan bacağımızı katotu ise G N D hattına bağladık. Peki ortak olan bacağımız anot olsaydı ne olacaktı? Bu sefer de bu hattı beş volta bağlamamız gerekmekteydi.
Tabi ortak bacağı anot olan ledleri, R G B led'i, yani şu anot bacağını beş volta verdiğimizde kodlarını ona göre uyarlamamız gerekmektedir. Bugün ikisini de göreceğiz. Şimdi bu devreyi tamamen buradan kaldıralım. Biz yeni bir devre oluşturalım. İlk olarak Arduino'yu sürüklüyoruz. Daha sonra da şu breadboard'umuzu sayfamıza yerleştiriyoruz. Yine buradan R G B L E D diye arattığımızda R G B L E D'imizi bakın bu şekilde yerleştirme işlemi yapıyoruz. Normal ledlerde de biliyorsunuz dirençle birlikte kullanıyorduk. Yine aynı şekilde bakın ilk bacağı kırmızı demiştik. Kırmızı bacağına bir adet iki yüz yirmi ohmluk bir direnç bağlıyoruz. Aynı direnci kopyalayıp yapıştırıyoruz. C T R L C ve C T R L V tuşlarından kopyalayıp yapıştırarak diğer bacaklara da yerleştiriyoruz. Ortak olan katot bacağını ise Arduino'dan bir G N D hattı çekerek evet bu şekilde bağlayabiliriz. Bakın buradan kablomuzu çekiyoruz. Evet. G N D'leri genellikle siyah gösteriyoruz ki ayrılsın. Daha sonra buradaki bacaklardan gelen ledleri ise Arduino ile kontrol etmek için Arduino'muza yerleştiriyoruz. Hemen yapalım. Kırmızıyı dokuz numaralı pine, maviyi on numaralı pine, şuradan da yeşili de on bir numaralı pine bağladım. Bu pinleri tercih etmemin sebebi analog olarak da kullanma, kullanabileceğimiz için, birazdan onun da uygulamasını yapacağımız için tekrar bacakları değiştirmeyle, pinleri değiştirmeyle uğraşmamak adına dokuz, on ve on bir numaralı P W M pinlerini kullanmak için bu şekilde ayarladım. Şimdi ilk olarak blokla kodlama işlemlerini yapalım. Evet, kod bölümüne geliyoruz. Şurada hazır bir kodumuz var. Onu sildik. Evet, bağlantımızı yaptıktan sonra şimdi kod bölümüne gelelim ve kodlarımızı yazalım. Bakın şurada sadece R G B L E D için kullanılan bir blok mevcut. O bloğu öncelikle böyle sürüklüyoruz. Daha sonra R G B'ye uygun olarak, yani kırmızıyı biz nereye bağladık? R dokuz sırasıyla dokuz, G green, Onu on bire bağladık. Ve Blue da R G B'den de Blue'yu da ona bağladık. Onu da buradan seçiyoruz. Daha sonra hangi rengin yanmasını istiyorsak onu buradan seçerek belirtiyoruz. Şimdi kırmızı yansın. Daha sonra bir saniye bekleyelim. Tekrar bunu çoğaltalım. Kırmızıdan sonra yeşil yansın. Tekrar bir saniye bekletelim. Ve mavi yakalım. Şimdi simülasyonu başlattığımızda bakın sürekli olarak kırmızı, yeşil ve mavi renklerin bu şekilde yandığını görüyoruz. Tabii bu şekilde hazır blok kullanabildiğimiz gibi farklı bir yöntemle, yani ledleri daha önce yaktığımız yöntemle de kullanabiliriz. Şimdi bir de ona bakalım. Şimdi diğer yöntemi uygulayalım. Bakın öncelikle ledlerimizi buradan sıralayalım. üç tane pinimizi aldık. İşte dokuz numaralı pin kırmızıya bağlı, on bir numaralı pin yeşile bağlı ve on numaralı pin de maviye bağlı. Haliyle şu an üçünü yüksek yaparsak hangi renkle karşılaşacağız? Tabii ki beyazla karşılaşacağız. İlk olarak isterseniz bunu bir deneyelim. Bakın simülasyonu başlat dediğimizde tüm renkleri karıştırarak beyaz rengini elde ettik. Mesela kırmızıyı alçak yaptığımızda mavi ve yeşili karıştırdığımızda turkuaz rengini elde ettik. Maviyi alçak yaptığımızda kırmızıyla yeşili çalıştırdığımızda ise, yüksek yaptığımızda ise sarı rengini elde ettik. Kırmızıyla da maviyi çalıştırdığımızda ise gördüğünüz gibi bu renkleri elde ettik. Tabii ara renklere de ulaşabiliriz. Ama ara renklere ulaşabilmek için biz analog analog değerlerini kullanmamız gerekiyor. Şimdi ilk olarak birkaç uygulama yapalım. Ondan sonra analoğa da bakalım. Ben ilk olarak sadece kırmızının yanmasını istiyorum. Bakın dokuz numarayı yüksek yaptık. Diğerlerini alçak yaptık. Bir saniye bekleyelim. Yine bunu kopyaladık. Daha sonra yeşil yanmasını istiyorum. on bir numarayı yüksek yapıyoruz. Yani yeşilin bağlı olduğu pini yüksek yapıyoruz. Diğerlerini alçak yaptık. Evet. Daha sonra ise yine mavi rengi yakalım. Onu yüksek yaptık. Diğerlerini alçak yaptık. Evet, şu an simülasyonu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi sırasıyla kırmızı, yeşil ve mavi sürekli olarak yanmaktadır. Tabii bunları diğer renkleri de aynı şekilde ekleyebiliriz. Mesela ondan sonra kırmızıyla yeşili karıştırarak elde ettiğimiz renk. Sonra yine kırmızıyla maviyi karıştırarak elde ettiğimiz renk.
Daha sonra yeşille mavi karıştırarak elde ettiğimiz renk ve son olarak hepsini yüksek yaptığımızda da beyaz rengini elde ettiğimizi söylemiştik. Şimdi isterseniz bunu çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi bu renkleri sırasıyla elde ediyoruz ve tekrar başa dönerek aynı sırayı tekrarlıyoruz. Bu yaptıklarımızı serial monitörde görmek için hemen bu notlarımızı serial monitöre yazdıralım. Ne diyoruz buraya? Ortak katot. Burada kırmızı yanıyor ilk olarak. Sonra yine alalım bunu. Şurada yeşil yanıyor. Bir tane daha aldık. Burada mavi yanıyor. Evet, yüksek yüksek burada sarı yanıyor. Daha sonra burada kırmızıyla mavi karışıp mor yanıyor. Burada yeşille mavi karışıp, evet, yeşille mavi birleşerek turkuaz oluyor. Bunu da yazalım. Ve son olarak tüm renkleri yüksek olarak ayarladığımızda ise ortak katot beyaz rengi elde etmiş oluyoruz. Evet, bunu bu şekilde indirelim. Arduino'ya yükleyelim. Programı çalıştıralım. Bir deneyelim bakalım nasıl, ne elde ediyoruz. Evet, şuradan bakın gördüğünüz gibi kodu indirdiğimizde bilgisayar bize bir Arduino kodu veriyor. Bakın şuradan sonu uzantısı ino. Ben bu kodumu masa üstüne Arduino R G B deneme diyerek kaydediyorum. Evet. Evet, bakın buraya Arduino R G B deneme olarak geldi. Gördüğümüz gibi bakın otomatik olarak void setup bölümünü tanımlamış ve diğer her şeyi bizim için yazmış hale getirdi. Bakın serial print ekranı da açıldı. Serial print ekranı biz şuradan seri port ekranından takip ediyoruz. Tabii şu an Arduino bağlı olmadığı için açmıyor. Hemen bir Arduino'yu bağlayalım.
Arduino'muzu bağladık. Araçlardan önce Arduino Uno seçilimi kontrol ediyoruz. Portumuzu kontrol ediyoruz. Şimdi kodu yükleyelim. Evet, yükleme işlemi bitti. Şuradan da seri portu açarak hangi işlemi yaptığını görüyoruz. Evet. Ledlerimizin bu şekilde hem yandığını görebiliyoruz hem de seri porttan bu ledleri bu şekilde okuyabiliyoruz. Işığı kapatsam sanırım daha iyi okunabilir. Peki R G B ledimiz ortak anotlu olsaydı ne olacaktı? O zaman şöyle bir uygulama yapıyorduk. Bakın G N D'yi buradan söküyorum. Artı beş volta bağlıyorum. Eksiği şuradan artıya getiriyorum. Aynı zamanda buradan artıyı getiriyorum. Tabii bunları kırmızı yapalım. Daha belli olsun. Evet, devremde yapacağım değişiklikler bu. Peki kodlarda ne yapacaktık? Kodlarda da bu sefer tam tersi. Bakın yüksek olan yere alçak, alçak olan yere yüksek. Bu şekilde. Yani kırmızı rengimizi yakabilmek için ben dokuz numaralı, yani kırmızının bağlı olduğu pine alçak değerini verdiğimde artık burası kırmızı yanacak. Tabii bu artık katot yerine anot olacak burası. Anot. Aynı şeyi mesela yeşil içinde ne oluyor? Yeşilde katotta yüksek on bir numaralı pine yüksek vermiştik. Şimdi on bir numaralı pine alçak veriyoruz. Diğer pinlere yüksek veriyoruz. Tabii bu ne oldu? Anot için oldu. Evet, ortak anot kısaca bu şekilde. Diğerlerini de tek tek değiştirebiliriz. Evet, şimdi ise ortak katotlu ledimizi, R G B ledimizi blok kodlamayla yazalım. Hemen buradan bakın metin bölümüne geçiyoruz. Şurada var olan standart kod geliyor. Biz bunları bir silelim. Hepsini silelim. Sıfırdan kendimiz yazalım. İlk olarak biliyorsunuz bizim void setup bölümümüz vardı. Void setup bölümünü yazıyoruz. Parantez aç kapa, süslü parantez aç kapa işlemini yapıyoruz. Diğer bölümümüz ise void loop bölümüydü. Yine parantez açıp kapatıyoruz. Süslü parantez aç kapat yapıyoruz. Şimdi void setup bölümüne yazacağımız tüm kodları şunun içine yazıyoruz. Şuraya yazıyoruz. Void loop bölümüne yazacağımız tüm kodları da işte buraya yazıyoruz. Öncelikle void setup bölümünden kodlarımızı yazalım. İlk olarak Pin mode dokuz numaralı pinimizi output olarak yazmıştık. Evet, output yazdık, yani çıkış pini olarak belirledik. Parantezimizi kapattık, noktalı virgülü koyduk. Aynı şekilde diğer pinleri de aynı şekilde tanımlıyoruz. Pin mode on numaralı pin output kapattık, noktalı virgül. Yine aynı şekilde pin mode on bir numaralı pin output. Serial ekranımızı açacaksak burada yine onu da belirtiyoruz. Serial nokta begin dokuz bin altı yüz diye belirtiyoruz ve noktalı virgül koyarak tanımlama işlemlerimizi burada bitiriyoruz. Şimdi gelelim void loop bölümüne. Void loop bölümü, bakın iki süslü parantez arasına yazacağız bütün kodlarımızı. İlk olarak kırmızı ledimizi yakıyorduk. Ne yazıyoruz? Digital digital write dokuz numaralı kırmızıyı high yap. Ortak katot için yazdığımızda bu şekilde oluyor. Aynı şekilde diğerlerinde digital write on numarayı low yaz. Aslında şu sönüklere yazmamıza hiç gerek yok ama karıştırmamak adına yazabiliriz. Evet. Bu şekilde biliyorsunuz sadece kırmızı yanar. Hemen serial ekranımıza da bunu yazdıralım. Serial serial nokta print ln ln yazmasak biliyorsunuz yan yana yazıyordu. Alt satıra gitmiyordu. Ama ln yazdığımızda alt satıra gitmesini sağlıyoruz. Hemen yazmak istediğimiz şeyi yazalım. Ortak katot kırmızı yazalım. Çünkü Türkçe karakter kullandığımızda o karakterleri bozuk olarak gösteriyor. Evet, bu şekilde kırmızı ledimizi yakabiliyoruz. Daha sonra kopyalayıp tamamını yapıştıralım. Mesela ikinci olarak yeşil yakalım. Yeşile high yapıyoruz. Kırmızıyı low yapıyoruz. Yeşil diyelim.
Aynı şekilde kopyalıyoruz. Bu sefer maviyi high yapalım. Kırmızıyı low, yeşil de low yapalım. Bu da ortak katot mavi. Evet. Bunu da diğer ledleri de ekleyebiliriz. Uzatabiliriz. Artık tamamen bize kalmış. Tabi aralarına bir de delay koyamazsak bunları biz fark edemeyiz. Hemen delaylarımızı da unutmadan koyalım. Delay. Mesela bu sefer iki saniye bekletelim. Şöyle kopyalayalım. Mesela şurada sarı yakalım. Kırmızıyla yeşili high yapıyoruz. Mavi low yapıyoruz. Sarı yanıyor. Evet, tekrar kopyalayalım. Bir de mor yapalım. Kırmızı high, mavi high, yeşil low. Bu da mor oluyor. Son olarak bir de beyaz yapıp Arduino'da bunu deneyelim. Hepsini high yaptığımızda ortak katot beyaz oluyor. İlk olarak Tinkercad'de deneyelim. Evet, simülasyonumuzu çalıştırıyoruz. Hatalarımız varmış. Hemen bakalım. Evet, buradaki hatalarımız. Bakın şurada serial print'ten sonra tırnağı kapatmadık. Şurada tırnak açtık ama burada kapatmamışız. Hemen kapatalım tırnaklarımızı. Evet, kapattık. Bir daha simülasyonumuzu başlatalım. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı, yeşil. Aynı zamanda serial monitörü de açalım. Temizleyelim. Sarı, mor, beyaz. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı. Sarıda Türkçe karakter kullandığımız için bakın şöyle hata veriyor. Beyaz. Evet. Şimdi aynı kodu indirerek Arduino'ya yükleyelim. Yine masa üstüne R G B deneme iki diyelim buna.
Kaydedelim. Masa üstünden R G B deneme ikiyi açıyoruz. Evet. Şurada sarıyı sarı olarak değiştirelim. Hemen bakalım Arduino'muza. Araçlardan Arduino'muz, evet. Kumumuz da ayarlı. Yükle diyoruz. Ve buradan seri port ekranımızı açalım. Evet. Dijital olarak R G B L E D ayarları bu şekilde yapabiliyoruz. Analog olarak bir sonraki derste anlatmayı düşünüyorum. Bugünkü dersimizde R G B L E D'i nasıl kullanabileceğimizi gördük. İki adet R G B L E D vardı. Ortak anotlu ve ortak katotlu olmak üzere. Bu L E D'leri ayrı ayrı nasıl kullanılacağını hem blok tabanlama programlama ile hem de metin tabanlı programlama ile nasıl kullanacağımızı, nasıl yakabileceğimizi gördük. Dersimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.